Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber havuz videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi Miray geliyor. Miray, girecek misin? Arkadaşlarımız için arkadaşlar size bir hareket gösterebilir miyim? Hadi bakalım. 1, 2, 3 dalacağım arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım 1, 2, 3.
Sanki herkes biliyor.
Arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar geldim. <laughs> Acı gibi gözüküyorum farkındayım arkadaşlar ama ya saçım ıslanıyor sonra arkadaşlar kaydım. Miray gelecek mi size? Arkadaşlar bir daha dalacağım. Sizler için bu da. Biri Miray içindi şimdiki. Şimdiki de sizin için büyük bir çünkü şey yüzme yapacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Neden bildirimleri açmayı unutmayın diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü her videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dağılacağım, gezeceğim, geleceğim. Sizin için büyük bir daire çizeceğim. Hadi bakalım 1, 2, 3.
Nefes almadan mı?
Evet.
<gasps> Arkadaşlar.
1, 2, 3. Miray bile yapamıyor bunu. Her neyse 1, 2, 3.
Ama yine de çizebiliyorum.
Evet. 1, 2, 3. Hadi ya beni lafı uzattırma. 1, 2, 3. Arkadaşlar. Geldim.
Ben ne yapacağım lan?
Arkadaşlar gördünüz mü beni? İşte ben böyle biriyim.
Soyuldum sanki.
<laughs> Arkadaşlar bekleyin, Miray geliyor. Şimdi cumburlop yapacak galiba. Miray'dan sonra ben cumburlop yapacağım. Hadi bakalım.
Aa! Lan çekilin.
Miray'a soğuk geliyor arkadaşlar, ben alıştım.
Çekilin lan. Çekilin.
Videomuzda kötü laflar kullanmıyoruz. Bir daha duymayalım değil mi arkadaşlar? Böyle laflar söyleme biraz. Ben çıkayım.
Şimdi ay.
Hadi bakayım da. Arkadaşlar ben buradan size bakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Sübhaneke mi okuyacağım?
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii tabii.
İnşallah ölmem. Ama arkadaşlar nefes alarak yapabilirim.
<laughs> Atlayacağım artık, yeter.
Ya yapabilirim.
Şuradan aşağı atacağım kendimi gerçekten yeter. Arkadaşlar yapamıyorum. Çekil oradan. Ben geliyorum. Çekil. Arkadaşlar aslında burada
Ay gelme.
vardı ama o indi. Çekil oradan. Çekil. 1, 2, 3 arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya Miray yapma. Arkadaşlar.
Anne çok üzgünüm.
Atladım. Arkadaşlar bir de damla attı mı?
Arkadaşlar ne buldum?
Ha, buldum.
Ben şurada bir şey buldum. Şurada bir şey vardı.
Bakayım mı? Bir dakika arkadaşlar, benim havuz gözlüğüm var. Onu bulup yapalım. Şurada. Atmıştım arkadaşlar, sinir olmuştum. İçine su alıyordum.
O şeyi ben alırım. Görecekse öldürürüm elimle. Arkadaşlar hadi bakalım şunu yıkayalım ve havuzumuza sokalım. Evet arkadaşlar. Tamam bakın havuz gözlüğüm pembiş pembiş. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gireceğim. Onun için de şey lazım. Bu lazım arkadaşlar çünkü bakacağım. Allah arkadaşlar ya. Çok zor bunu takması. Her neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar bütün havuzu dolaşacağım sizin için. Tamam. 1, 2, 3. Arkadaşlar geldim ve miniş bulmuş Miray. Portakal'da. Ay, Miray ya sen de üşüyüp üşüyüp duruyor. Arkadaşlar için havuza bir kez mi bile girmeyeceksin? Arkadaşlar bu arada 4 dakikamıza. Of, arkadaşlar bir dakika Zeynep Su'ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar az önce arkadan gelen ses için üzgünüm. Zeynep Su babasına seslendi de. Evet Miray geliyor musun? Arkadaşlar size sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bağırıyorsam özür dilerim. <laughs> Çabuk oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmak isterdim ama arkadaşlar <laughs> biz yarıdayız zaten güzel. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan döneceğim, Miray'ın oraya gideceğim. Şimdi bakalım ne olacak. Merhaba diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım Miray, hadi sahneye geçiyoruz arkadaşlar. Hazırlanalım. Arkadaşlar Miray'la bir sorunsuzluk yaşandı. Üşüyormuş, o yüzden geçemiyormuş. O yüzden sanki varmış gibi yapacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim. Ben oradayım arkadaşlar, beni görüyorsunuz değil mi? Tamam. Şimdi 1, 2, 3.
Buranın herkes yapar.
Merhaba. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir sahne yaptık. Şimdi geçelim videomuza. Arkadaşlar size bir numara daha göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar ben gözüm kapatırken şu kenarlara dokunabiliyorum. Bakın şimdi. 1, 2, 3. Merhaba.
Buranın niye ikide bir merhaba deyip duruyorsun?
He?
Niye ikide bir merhaba deyip duruyorsun?
Canım istiyor. Evet arkadaşlar 6 dakikamız gitmiş bile. 4 dakika. Arkadaşlar size numaralarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar Ben yapamadığım için normal bir şekilde şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Döneceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar böyle bir numara var. <laughs> Şimdi arkadaşlar başka bir numara daha yapacağız. Bakın şimdi arkadaşlar hiç deniz kızı gibi yüzebilir misiniz? Bakın şimdi ben yüzüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sadece ayağınızı böyle yanınıza getiriyorsunuz, ittiriyorsunuz, deniz kızı gibi yüzüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tek yaptığım ne biliyor musunuz? Şöyle bakın ayağımı böyle, böyle topluyorum, ittiriyorum. Bakın böyle yüzüyorum.
Bunu ben banyo yapacağım. Sen çıkacak mı?
Ha?
Ben banyo yapacağım. Sen çıkacak mı?
Ben babam gelene kadar duracağım. Çünkü babam gelene kadar duracağız yalnız ki. Arkadaşlar böyle bir durdurmam lazım. Miray bizde kalıyordu arkadaşlar. <laughs> Ondan. Şurada. Evet arkadaşlar 3 dakikamız kaldı. Ben size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle ayağımızı topluyoruz, ittiriyoruz. Böyle oluyor. Ama bunu suyun içinde dalmışken yaparsak çok iyi oluyor arkadaşlar. Her neyse. Ben size başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi burası yermiş gibi düşünün. Öyle böyle yapınca kendi kendinize ilerliyorsunuz. Hadi bakalım. Şöyle geçtim arkadaşlar. 1, 2, 3. Ve bu tarafa geldim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bilmiyorum ama çok iyiydi arkadaşlar. Bakın burası yer arkadaşlar. Böyle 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 yapıyorum. Kendi kendime ilerliyorum. Acaba nasıl oluyor diye merak ediyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar telefonum su geçirmez olmadığı için suyun içinde o yaptıklarımı gösteremiyorum maalesef ki size. O yüzden işte böyle oldu arkadaşlar.
Su geçirmez mi telefonu?
Evet. Hayır değil. Miray da bana soruyor arkadaşlar. Sanırsın su geçirir telefon türü. Bakın arkadaşlar. Şu arkadaşlar ben size şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Su hareketi arkadaşlar. Bakın şöyle. Ben kendim uydurdum bu su hareketini. Şöyle yaptım. Ayaklarımı birleştirdim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de elimi böyle birleştiriyorum. Su hareketi oluyor arkadaşlar. Çok zor. Ama şimdi demek istediğim şey, çünkü bir dakikamız kaldı.
Buradan, buradan. Buradan.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Neden bildirimleri açın diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü her videomdan haberdar olabilirsiniz. Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Umarım bu havuz videosunu beğenmişsinizdir. Bay bay.